Sayın Müdürüm, değerli öğretmenlerim, sevgili arkadaşlarım. Bugün Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin temelini atan büyük mimar, bize azmi, cesareti öğreten, bize özgürlüğün yolunu açan, çağdaşlığın sembolü MustafaKemal Atatürk'ü sonsuzluğa uğurlayışımızın 85. yılı. Atamızı saygı ve minnetle anıyoruz.
Beni görmek demek mutlaka yüzümü görmek demek değildir. Benim fikirlerimi, benim duygularımı anlıyor ve hissediyorsanız bu kafidir.
Faaliyetleriyle mazlum milletlere örnek olan ve bu nedenle dünyada saygıyla anılan bir önderi anmamak mümkün müdür? Ey büyük Atatürk! Yaptığın her şey için canı gönülden teşekkür ederim. Açtığın yolda, gösterdiğin hedefe durmadan yürüyeceğime and içerim. Saygılarımla.
Sordum seni, dağına taşına Türkiye'mi. Herkes kendinden emin. Yükseldi gür sesle, umutlar, sevgiler. O biziz, o bizleriz. Hepimiz bir parçayız Atatürk'ten.
Benim naciz vücudum bir gün elbet toprak olacaktır. Fakat Türkiye Cumhuriyeti ilelebet payidar kalacaktır.
My mortal body will turn into dust, but the Turkish Republic will stand forever.
Everything we see in the world is the creative work of women.